Karaçalı pulu faydaları neler? Bu pullar kabızlıktan kurtulmak amacıyla çok sık kullanılır. İdrar söktürücüdür. Vücutta biriken ödemi atar. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Böbrek taşı ya da böbrek kumu döken kişilerin de karaçalı pulunu kaynattıktan sonra içerek tükettiği bilinmektedir. Bitkinin pul benzeri meyveleri ilk oluştuğu zamanlarda açık renkli ve yumuşaktır. Bu haliyle de yenilerek tüketilir. Bitkinin baskın ve belirgin bir tadı yoktur. Bu pullar zaman içinde ağacın kendi dalı üzerinde kurur. Rengi koyulaşır ve sertleşir. Bu haliyle de kaynatılarak çay olarak tüketime uygun bir hal almaktadır. Karaçalı pulu arıların ve arıcıların çok sevdiği bir bitkidir. Arılar bu bitkiyi çok sever. Arıcılar ise daha çok. Bunun sebebi karaçalının bala verdiği çok hoş aromadır. Karaçalı bitkisi balı nadir bulunur. Şifa niyetine tüketilir. En yaygın biçimde bitkinin pul şeklindeki meyveleri kullanılır. Bunun yanında bitkinin dikenlerinden de fayda sağlanır. Yöre insanının karaçalı dikenini sihirli ve çıbanlı bölgelerde kullanıldığı bilinmektedir. Diğer isimleri çalı dikeni, sincan dikeni, kara diken, İsa dikeni, Palirus, Spina, Kristil, Şerminisa. Bilinen bileşimi tanen, sabit yağ, palirulin, flovan türevleri. Faydaları: taze yaprakları ile yapılan lapa yara çıbanları iyileştirici özellik gösterir. Pamuk ile yapılan pansuman gözaltı iltihaplanmalarına iyi gelir. İshal, gastrit, idrar zorluğu çekenlere fayda sağlar. Kullanım şekli: 4 bardak suya 50 gram tohum konularak kaynatılır. Balla tatlandırılarak günde 3 defa yemekten evvel birer su bardağı içilir. Karaçalı pulu nasıl tüketilir? Pullar bir fincan içine 5-6 adet olacak şekilde 10 dakika kadar kaynatılıp ılık biçimde tüketilir. Böbrek taşı